İstiklal Madalyası beratı. Berat numarası var. E yetmiş beş beş yüz kırk. Savaşı'nda hizmeti olduğu halde madalya almadan vefat eden Ahmet Tokgöz'ün torunu Ahmet Tokgöz madalyası ile taltif edilmiştir. yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört. Dedemin verilen şey madalyası. Evet, köye ilk motosikleti getiren kişi. Farklı konsepti. Tabii bir de en büyük özelliği şu var.
Dedem bin sekiz yüz doksan beş yılında Beyşehir Huğlu kasabasında, o tarihte köy, köyde doğmuş. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi bir arasında silahlı asker olarak askerde bulunduğunu resmi olarak Milli Savunma Bakanlığı'ndan gelen arşiv evraklarında vardı. Ama babaannemin ifadesi, babaannem seksen bir yılında vefat etti. Dedem bin dokuz yüz altmış beş yılında vefat etti. O tarihte ben altı yaşındaydım. altı yaşında hayal meyal hatırlıyorum kendisini. Ee, sekiz yıl falan savaştığını babaannem rahmetli söylerdi. Ama resmi olarak elimdeki donelere göre üç yıllık bir bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi iki arasında resmi olarak, e, İstiklal Savaşı'na katıldığı belgesi var.
Ama tarih de çok okurum ve böyle daha böyle gerçekçi şeylerle ilgili şeyler.
Babaannemin ifadesi Yemen'de o taraflarda falan savaştığını söylüyor. Yani toplamda bir sekiz yıl falan savaştığını ifade ediyordu. Ee, babamın ve babaannemin ifadesiyle bu dokuz Eylül'de İzmir'e, Kadifekale'ye ilk çıkan askerlerin içinde olduğunu babaannem ifade ediyordu. Dedem o şekilde söylemiş. İzmir'e ilk çıkan askerlerin içerisinde de ben de vardım diye. Vallahi manevi yönünden, e, çok keyif aldım. Yani bir dedemin ismini taşıyan bir kişinin bu şekilde bir İstiklal Madalyası'nı almam benim için çok büyük bir keyif, çok büyük bir mutluluk. Yani bunu anlatmak çok zor. Ama şuna üzüldüm ben. Tabii belki bilinmeyen olabilir. Altı tane çocuğu vardı. Üç oğlan, üç kız. Yani hiç kimsenin o tarihlerde böyle bir şeyi akıllarına hiç gelmemiş. Gelmemiş de olabilir, bilemiyorum. Sebebini de bilemiyorum. E, almamışlar ama nasip banaymış. O yönden çok mutluyum.
Bulunuyor. Bu as, e, cep telefonumda da var.
Manevi olarak evimin en güzel köşesine asacağım. Orada başka hatıraları da var. Ben de dedemden kalma. Mesela bir tane süngüsü var. Bu tüfeklerin ucuna takılan. Onu da hatıra olarak bin sekiz yüz seksen bir yılında yapılmış bir süngü. Hala da hatıra olarak saklıyorum. Evimin köşesinde ölünceye kadar benimle beraber yaşayacak.
Bu dedemin bu askerlik zamanında çekildiğini düşünüyorum ben.
Çekilmiş, nasıl çekilmiş?
O tarihte çektirmiş.
Gurur duyuyorum. O tarihlerde bir istiklal, e, neferi olarak vatan milleti için savaşmış, bu uğurda cephelere gitmiş. Biraz önce dediğim gibi babaannemin ifadesiyle sekiz yıl o tarihlerde savaşmış bir insanın bir torun olmak bana büyük bir keyif veriyor.